Çokça kullandığımız yine if'al babının ismi faillerine örnekler verelim arkadaşlar. Şuraya ismi fail diyorum. İsmi fail. Evet arkadaşlar, örneğimiz mesela Muhsin. Muhsin. İhsan eden demektir. Muhsin. İhsan sahibi olan, ihsan eden. Sonraki ismi failimiz mürşit. İrşad eden, yani doğru yola ulaştıran. Mücbir. Mücbir, icbar eden, zorlayan demektir arkadaşlar. Mücbir sebep diyoruz. Mücbir sebep yani zorunlu, zorlayıcı sebep anlamına gelmiş oluyor. Muhlis, evet, ihlas sahibi olan, halas bulan, yani kendini kurtaran, kendini, kalbini safi kılan anlamına geliyor. Muhlis değerli arkadaşlar. Diğer misalimiz muhbir. Bu da ihbar eden, haber veren anlamına geliyor. Bir diğer misalimiz mukni. Mukni. Bunun da if'al babındaki mastarı ikna arkadaşlar. Mukni, ikna eden demektir. Mukni, ikna eden. Bir diğer misalimiz müflis. Müflis. Bunun da mastarı iflastır. Müflis ismi faili işi yapan yani iflas eden demektir. Müflis değerli arkadaşlar. Bir diğer misalimiz müdrik. Bu da idrak eden anlamına geliyor. İdrak eden, anlayan, derk eden anlamına gelmiş oluyor değerli arkadaşlar. Misallerimizi şuradan devam edelim. Mün'im. Mün'im. İn'am eden, yani nimet veren, nimetlendiren anlamına gelen if'al babındaki bir diğer bizim ismi failimiz değerli arkadaşlar. Müfsit.
Müfsit, ifsad eden yani bozguncu olan, bozan anlamına geliyor arkadaşlar. Müfrid, müfrit arkadaşlar t ile yazıyoruz. Müfrit, ifrat eden yani aşırıya giden manasına geliyor. Müfrit, ifrat eden, aşırıya giden anlamına gelen if'al babı ismi fail olmuş oluyor değerli arkadaşlar. Müfrit. Mülhit bir diğer if'al babı ismi failimiz. Mülhit, ilhad eden yani küfre giren, dinden çıkan anlamına geliyor. Mülhit, ilhad eden, dinden çıkan. Münkir bir diğer misalimiz arkadaşlar. Bunun da if'al babı mastarı inkardır. Münkir ise inkar eden. Münkir, inkar eden demektir arkadaşlar. Son örneğimizi de müşfik ismi failimiz olarak vermiş olalım. Müşfik, işfak eden yani şefkatli olan anlamına geliyor. Müşfik, şefkatli olan anlamına gelmiş oluyor.